Başkanım merhaba. Körfez Esnaf ve Sanatkârlar Odası Başkanlığı aday olduğunuzu bildirdiniz.
Evet.
Peki esnaflardan nasıl görüşler alıyorsunuz? Size destekleri nasıl?
Şimdi bugünkü açıklamamızda da belirttik. Yüzlerce arkadaşımızın desteğiyle çıkıyoruz bu yola. Hakikaten muazzam bir teveccüh var esnafımız hakkında. Çünkü buna da en büyük etken geçmişte yaptıklarımızdır. Biliyorsunuz Pazarcılar Odası'nda hali hazırda mevcut başkanım. Oradaki 3 dönemde yaptığımız güzel hizmetlerin temsiliyet noktasında, esnafımızı temsil etmek noktasında yaptığımız hizmetlerin neticesini bugün burada alıyoruz.
Peki kongreniz ne zaman?
Kongre 2022'nin Ocak ayında başlar, Mart'ına kadar yapmak zorundadır. O da yönetime kalmış.
Peki projelerinizi ne zaman açıklayacaksınız? Projeleriniz var mı?
Çok güzel projelerimiz var. Arkadaşlarımızla çalıştığımız, üzerinde hakikaten emek sarf ettiğimiz çok güzel projelerimiz var. İlerleyen zamanlarda büyük toplantılar halinde yaptığımızda inşallah bunları da sizinle paylaşacağız.
Peki son olarak esnaflara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Esnaflara sadece şu mesajı veriyorum. Yalnız değiller. Hakikaten yalnız değiller. Biz buradayız. Beraberce bir kartopu yumağı olarak büyüyeceğiz. Her geçen gün daha fazla büyüyeceğiz. Kendilerini asla yalnız hissetmesinler ve bundan sonraki sürecin kendileri için çok daha güzel bir süreç olacağına inanıyoruz. Onlar da inansınlar istiyoruz.